Allah Allah, bu çok tuhaf. Dudu, ne var hayatım, bari bir şeyler söyle. Konuşamıyor musun? Aa, Sadık haklı. Dudu'ya inme inmiş, peri inmesi.
Aa, o da ne?
O da ne?
Fanilerinkine benzer ama daha da kötüdür. Bir periye inme indiği zaman ne konuşabilir ne de hareket edebilir. İşte böyle Dudu gibi olur. Eda'cığım, galiba Tarık'la evleneceğini söylediğin için anneciğim bu hale geldi.
Her şey benim yüzümden oldu.
Fakat Perihan inme olay anında inmez mi? Dudu her şey olup biterken sadece çok sinirliydi. Eve döndüğümüzde böyle bir şey yoktu. Ne zaman kendini odasına kapattı, o zaman bu hale geldi.
Ha, demek demek o arada bir şeyler oldu. Ama merak etmeyin çocuklar, hemen öğreniriz. Bakalım Dudu odasındayken gece neler olmuş.
Aa, ne işiniz var burada?
E nikahımız var ya Dudu.
Ne nikahı? Kimin nikahı? Anneciğim, Eda kiminle?
Kardeşimle.
Dudu anne.
Evet, iç güveysiyle gelin de geldiğine göre nikah kıymaya başlayabiliriz.
İşte her şey böyle olmuş.
Ay, demek annem Eda ile Tarık'ın evlenmesinden öyle korkmuş ki... Ay rüyadan sonra inme inmiş anneciğime.
Ne olacak şimdi?
Annem iyileşmeyecek mi?
Yok, iyileşir iyileşmesine de annen ancak büyük bir yemin edersen iyileşebilir.
Ne yemini?
Hayatım, Eda'cığım, Tarık'la evlenmeyeceğini söylersen annen iyileşir.
Ama ama bu haksızlık.
Ah başıma gelenler, ah başıma gelenler.
Aksi halde sonsuza kadar böyle kalacak.
Ah, Betüş, baba, ben ne yapacağım şimdi?
Bilmiyorum kızım ama istersen bırakalım annen bu halde kalsın.
Baba!
Yani hem Eda'nın mutluluğu için hem de annen bu haldeyken ben onu gene severim. Ama ona inme inmişken Umur onu sevmez. Böylece ayrılırlar.
Ay şu hale bak, kasap et derdinde, koyun can derdinde.
Ne olursa olsun annemi bu halde bırakamayız.
Of of.
Baba, gel bunu bir düşünelim. Müsaade ederseniz yalnızca bir iki dakika sürecek.
Hadi gidelim Eda.
Delireceğim ya, delireceğim ya. Ay, yok mu başka bir çaresi acaba? Annem iyileşirse bırak Tarık'la evlenmeme izin vermeyi. Bizi görüştürmez bile.
Ben de ne diyeceğimi şaşırdım kaldım kızım.
Bırakalım böyle mi kalsın acaba?
Aslında Umur'dan kurtulmak için işime geliyor ama bu haline de kıyamıyorum.
İyileşsin mi yani?
Yani e, kem küm.
Of of! Anneme inme inmesine ben üzülmüyor muyum zannediyorsun? Üzülüyorum ama.
Bence onu bu halde bırakırsak sonra çok vicdan azabı çekeriz. Gel Perihan'ın dediğini yap, annene söz ver.
E, o zaman yalan söylemiş olurum. Tarık'la görüşmemeyi göze alamam.
İyileşsin diye mahsusçuktan öyle söyle. Zamanla Betüş'le ben ona bu aşkı kabul ettirmeye çalışırız.
Aa, bu imkansız.
Sen bize güven, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama sabret, zamanı gelince.
Hı. Peki madem.
Eda ikna olmadı galiba.
E başına gelecekleri biliyor tabii. Kabul eder mi hiç böyle bir söz vermeyi?
Ama söz vermezse sonsuza kadar Dudu böyle kalacak. Ay kusura bakma Duducuğum, alınma, şakaydı.
Hah, geldiler.
Ee, neye karar verdiniz?
Kabul ediyoruz.
Eski haline dönsün.
Eh, hadi o zaman ben sihirli iyileştirme atmosferini hazırlayayım. Betüş, sen peri kitabını getir.
İşte peri kitabını da aldım.
Harika. Evet, başlıyoruz.
Bu yaptığın ne Perihan teyze?
Söyledim ya hayatım, sihirli iyileştirme atmosferi. Bu aşamada ben bunu yaparken Dudu hareket etme yeteneğini yavaş yavaş kazanacak.
O ışıklar ne o ışıklar?
Birini iyileştirmenin en güzel yolu sevgidir. Kırmızı sevginin rengidir. Bu avuçlarımdan çıkan ışık benim Dudu'yu ne kadar sevdiğimi gösteriyor. Yani bu kırmızı ne kadar yoğun olursa ben Dudu'yu o kadar çok seviyorum demektir.
Yani annemi sevgimiz mi iyileştirecek?
Evet, aynen öyle. Şimdi bu aşamada Eda söz verene kadar hepiniz bu hareketin aynını teker teker yapacaksınız. Hadi Betüş, sıra sende.
Ben de mi? Ben de mi yapacağım?
Evet evet, yaptığımın aynını yap hemen.
Ya ya her şeye rağmen annenin sevdiği nasıl da belli oluyor.
Peri kitabı üzerine yemin ederim ki
Aferin.
Tarık'la evlenmeyeceğim.
Aa, nihayet ayağa kalktım.
Anneciğim geçmiş olsun.
Canım. Dudu geçmiş olsun. Sağ olun.
Ama anne, eğer bir gün sen de bir faniyle Umur Bey'le evlenmeye karar verirsen bana da inmeler inecek, haberin olsun.
Kalkar kalkmaz bana cevap verme, dilini koparırım. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevginiz için, yardımlarınız için teşekkür ederim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.